Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Karin'i serbest bırakacağız. Evet.
Karin ne yapıyor? Karin'in zincirini çıkarttık çünkü Karin e, kıskanç ve e, çocukların üstüne atlamayı seven çok güzel bir hayvan.
Ve sıra.
Hadi Karin'i bırakıyoruz.
Hayır, hayır.
<laughs>
Bırak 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 hadi bırak.
Hadi.
Bırak.
<laughs> Karin, Karin Rüzgar orada. Rüzgar. Rüzgar. Orada sakin Karin. Rüzgar gelmesini öpeyim. Karin ne yapıyor bak. Karin bak. Bak.
Anne.
<laughs> Karin.
Bağırmayın.
Karin.
Bağırmayın.
Karin. Hmm. Karin Rüzgar öpeceğim. Hmm.
Hayır yapmasın. Öpüyormuş gibi yapın lütfen.
Dosya, dos, ısı, yiyemez, ısıramaz.
Olmaz olmaz.
Onlar ısıramaz. Karin gel. Karin. Arkadaşlar bu arada evin hepsini dağıttı. Biz günde iki defa Karin'in dağıttığı evi temizleyeceğiz herhalde. Üç kere. Karin, Rüzgar hadi. E, gel.
Hasan alsana dış ses.
Rüzgar seni öpüyorum. Hmm. <laughs> Karin. <laughs> Rüzgar ısırıyor. Karin. Hmm. Karin Rüzgar.
Ben maymunlardan köpek.
<laughs> Karin. Karin. <laughs> Karin. Ya nasıl şımarıksın sen Karin? Defne korkma o kadar kızım. Hep Rüzgar sakın yas, yastığa dokun. Ya, hayır. O korkuyor. Öyle yapma. Canını acıtabilirsin. Karin gel. Hmm. Rüzgar seninle oynuyor sürekli.
Çok güzel zıplıyor.
Rüzgar oraya oturur musun?
Havada kuğu gibi süzülüyor.
Rüzgar oturur musun? Yukarı koltuğun üstüne çık Rüzgar, koltuğun üstüne çık. Yukarı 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 yukarı, yukarı çık. Karin hmm, çağır Rüzgar şimdi.
Kendi öpücük at.
<laughs> Karin gel Rüzgar'a. Karin. Karin gel Rüzgar'a. <laughs> Bir de <laughs> Karin Rüzgar'ı mı seviyor? Rüzgar'ı hiç paylaşamıyor. Rüzgar'ı hiç paylaşamıyor. <laughs> Rüzgar altında kalır, dikkat et. Karin.
Düzgün koy.
Karin Rüzgar'ı niye bu kadar çok seviyorsun? Çünkü Rüzgar hep başına taşıdı ya. O ilgilendi, yiyeceğini verdi. Karin ne yapıyorsun sen öyle? Yırt yırt her tarafı yırt. Hiç, hiçbir yeri sağlam bırakma oğlum. Karin ne yapıyorsun? <laughs> Karin.
Perdeye çıkmaya çalışıyor. Dış ses onun arasına düşer.
Yok yok hiçbir şey yok. O cam kapalı. Biz onu camı kapattık.
Dış ses şey yap. Mum yap.
Her yeri kapattık. Zincirini açtın.
Dış ses.
Arkadaşlar bu hiç altıncı kat yedinci kat demiyor. <laughs>
Kolumu çekti, kolumu çekti.
Arkadaşlar bu arada Karin yakla, Karin yaklaşık bir dört metre yüksekliğe zıplayabiliyor. O kadar. Biz bugün onu fark ettik. Yani ee, bu camdan kendisini atabilir. Biz altıncı kattayız. Binamız otuzuncu kat. <laughs> Allah'tan en üstte değiliz.
Ben de kırdım. Lütfen.
Ben derim. Rüzgar.
Lütfen.
Rüzgar. Rüzgar bak bak bak. Hiçbir şeyi istemiyor ki elinden alasın.
Bu ne?
Karin. Karin aşkım gel.
This is bir mı?
Defne çekil misin Defne? E, kenarda dur.
This is bir
Ha, kenarda dur. O bütün kalemler.
Kaka yapmış. Kaka.
Karin, Karin kalemleri bitirdin mi? O sigara da çekiyor. Oğlum sigara çekiyor. Ha, ne yapıyorsun aşkım? Karin gel göreyim bakayım ne saklıyorsun.
Gelmesin ay gelmesin.
Hırsız. Diyorlar ya bu maymunlar hırsızdır diyorlar ya. Vallahi doğru söylüyorlar. Karin sen neredesin? Nereye saklandın?
Rüzgar geç geç.
Bak bak. Karin neredesin?
Rüzgar karına geç.
Karin bak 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 hırsıza bak hırsıza.
Aman.
<laughs> Karin. <laughs> Karin dur.
Deri.
Karin seni iz, izleyeyim. Bak. Ha. Elinden alabilir misiniz o kalemi? Almak isteyen...
Ay ay ay.
<laughs> Ha, tüm kalemi al. Defneciğim kalem al üstüne atlasın. <laughs> Bak başka kalem aldı. Defne, Defne kaldır. Defne öyle yapma. Dur. Defne bir saniye bakayım hele rüzgarın üstüne attı. Rüzgar çağır. Ama dikkat et gözüne atar ha. Öyle atıyor.
Benim kalemim değil. Yedi. Yedi kalemi yedi. Aa bu kalemi al ne olur ne olur. Diğer kalemi bırak.
Çok geç aldı bile.
Ben alıyordum.
Karin.
Kalem düşmanı.
Karin.
Karin kalem düşmanı.
Valla çocukların ders defterlerinin hepsinin kağıtlarını. Dev, o çantayı yerde kaldırır mısın Rüzgar? O çantayı kaldırır mısın? Defne senin çantan mı yerde o?
Evet.
Onu kaldırır mısın Rüzgar o çantayı yerde? Masanın arkasında, koltuğun arkasında.
Hadi ses sanki goril gibi goril gibi atlıyor.
Kaldır onu kenara. Evet. Hadi otur, oraya otur bakayım gelecek mi Rüzgar yanına?
Bu sefer de gitti kalpli bir şey aldı.
Karin gelir misin? Oralar mı siliyorsun Rüzgar?
This is uh, tuvaletini
Evet Karin bu arada e, şey gibi e, tav, tavşanlar gibi şey yapıyor. Ortaya fosil bırakıyor. Tamam at aferin oğluma bak nasıl hemen temizliyor.
yiyor kalemi.
Yemiyor kızım, oynuyor. Bir saniye bakayım.
Rüzgarı tutuyor.
Bakayım nerede?
Bu da süre geçti.
Dur bakayım. Karin sen nereye kaçıyorsun? Bak. Yani bütün kalemleri kıracak. Valla kırıyor. Defne.
Ya dış ses ben o kule, kalemi daha kullanacaktım.
Bak. O dost.
Hayır, onu da ben yazdım kalemi.
Değil mi artık şu kadarlık da.
O Defne'nin
<laughs> Dış ses. Dış ses bir burayı çeker misin?
ne?
Kalemin hali.
Arkadaşlar kale, bir saniye.
Kalemin
Kalemi sağlam.
Tırmanıyorum.
Kalemi düşünsem o, o hale getiremezdim.
Evet.
Rüzgar, Rüzgar, Karin al, Rüzgar, Karin al.
Karin Rüzgar burada.
Ay anne, annem benim, canım annem benim. Sosyal annem benim.
Lan şunu.
Onları da kaldır. Hepsini kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Bir şey annem benim.
Kaldır.
Canım annemin defterleri gitti annemin.
Hayır.
Ne o?
Onu kırma.
Karin.
Dene düştü Allah.
Karin gelir misin? Karin.
Kalpli bir şey. O bizim kalp.
O Rüzgar o kalp nedir? Onu da elinden alabilirsen al.
Plastik de bir şey. Onu yırtamaz.
Olsun, onu da alsın. Onu da alsın.
Bırak.
Meydana çıksın.
Bunu oynasın desin top gibi. Oyna oyna tamam, bırakın bırakın.
Karin getir. Rüzgar gel, ben seni öpeyim bak gelecek mi? Gel. Rüzgar gel buraya. Bakın. Aha. <laughs> Rüzgar gel seni öpeceğim. Gel Rüzgar.
Bak.
Rüzgar gel buraya.
Dış ses elleme.
Karin bak.
Anne.
<laughs> Geldi valla.
Gel.
Gel gel öpeceğim gel.
Arkadaşlar Karin'e bunu atacağım. Bir dakika siz bir ablamı öp.
Hayır hayır dur sen. Gel. Bir gel Nehir seni öpeyim hele gelecek mi? Karin. Gel.
Beni öp bu sefer.
<laughs> Bak. Derin, Derin gel seni öp.
Ama en çok da bana geliyor.
Derin hadi. Gel gel bak. <laughs>
Dış ses beni öp.
Daha. Karin. Rüzgar orada ya, Rüzgar. Karin. Karin.
Ha.
<laughs> Rüzgar. <laughs> Karin Rüzgar'ı mahvettin sen var ya bugün. Isırıyor bir de diş geçiriyor. Karin.
Öp Rüzgar, Rüzgar.
Bunun zincirini demek çıkarsak baş edemeyiz değil mi?
Aynen.
Vallahi.
Dışarıda hele.
Hani siz diyorsunuz zinciri çıkartın, bu zincir çıktığı an biz bunu tutamayız. Ama bizi tanıyor, bize gelir. Yani yabancı yabancıları görünce de nasıl...
Rüzgar.
<laughs> Karin tamam. Karin tamam.
Rüzgar öpsene e, şeyi. Dur baba ben bir öpeyim.
Karin. Karin tam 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 baba gel.
Rüzgar öp öp. Baba sen öpsene. Dur bak.
Rüzgar, Rüzgar.
Bir oturayım mı?
Hmm, bu tarafa Rüzgar orada olunca gelmiyor. Rüzgar sen bu tarafa gelirsen geliyor. Rüzgar aha.
Benimki de.
Ha, ben, aa, bak arkadaşlar bak şimdi beni ısırıyor.
Farkı değil, uzandı bak uzandı.
Şu anda benim dizim. Cevizleri al.
Şimdi sen Şimdi atacak arkadaşlar.
Karin kır. Bir saniye cevizi kıram. Aa kırdı.
Kurdu. Ama ses kırıktı zaten.
Kırdı cevizi vallahi. Karin gel.
Yok Rüzgar sandalyeyi bu tarafa doğru çeksene. Tekerlekli ya.
<laughs> Hadi cevizini ver. Çocuğun cevizini ver. Karin gel.
Karin gel ver Rüzgar.
Defne. Daha önce rüzgarın burası nasıl?
Rüzgar ver Karin'e. Cevizini ver. Karin sen bugün evi batırdın batırdın. Biz ne yapacağız seni? <laughs> Rüzgar. <laughs> Karin.
Ben buradayım yani.
Karin.
Bir şey fırlatacağım ben ne fırlatacağım?
Orada yiyor şu an.
Evet.
Bence ayağını ezer tekerlekle.
Gel Rüzgar buraya gel, sen buraya gelir misin? Bak şimdi ben onu getirtirim bak gel. Öpücükle bak. Karin. Cevizi.
Yok yemek yiyecek.
Karin. Geldi. <laughs> Kablomu kopardı.
Koparıyor. O ne? Sen ne yaptın?
Ya.
Öp, öp, evet.
Gel gel öpücük gel. Gel öpücük bak geliyor. Rüzgar. Bak. Kablo. Rüzgar. Rüzgar.
Ya lütfen yanlışlıkla kafasını ezersin.
Karin. Karin tam şımarma. Karin kablomu koparıyor. Şarj cihazımı, şarjımı koparıyor.
Dur Kadir.
Karin dur Rüzgar. Aman adımlarına dikkat et aşkım.
Rüzgar. Üstüne bir basarsan.
İşte o, o, o kadar akıllı ki o bastırmaz kendini.
Lan!
<laughs>
Senin ters takla atıyor havada çocuk. Senin, senin tuvaletlerini toplarım, ona bile izin vermem.
Defne. Vallahi Rüzgar, Rüzgar.
Yerde bir şey var.
Gel.
Ya onları atma derin.
Hmm. Gel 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 kimi? Derin Defne gel öpeyim. Bak. <laughs> Kablomu ısırma. Kablomu ısırma.
Derin koşup koşup gitmesin.
<laughs> Rüzgar.
Rüzgar.
<laughs> Tamam Karin. Rüzgar çek, Rüzgar gelecek.
Ee, dış sesler yapacağız.
Rüzgar gel. <laughs> Rüzgar gel. Derin bak be bak benim sesime geliyor. <laughs>
Üstüne basarsın. Dış ses.
Tamam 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 tamam. <laughs> Karin tam yoruldu. Yoruldu Rüzgar tam yoruldu.
Arkadaşlar keşke biz de burada olsaydık ya valla.
Tam bugün yoruldu tamam. Tam yoruldu. Karin tamam yorulmadın mı?
Ay yorulur mu?
<laughs>
Arkadaşlar o hiç hem yorulmaz hem hem ee, şey.
Aa tel alacak. Vallahi temiz.
Hayır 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 hayır. Rüzgar al rüzgar rüzgar.
Rüzgar al elinde onu parçala.
Rüzgar al.
<laughs> Karin. Karin sen bugün bizi mahvettin Karin.
Aynen.
Arkadaşlar bugün Karin'le üç video çektik. Üçünde de bizi bitirdi. Rüzgar yüzüne vur Rüzgar.
Onun için kalpli ses. Kalpli sevdim.
Gel gel bak Rüzgar yanıma gel bak.
Karin. Bakıyor. Bak şimdi bakıyor Derin. Size gelmiyor. Bakın Rüz bak Derin. Bak şimdi size bakıyor, oradan bakıyor bakın. <laughs> Bak gördün mü? Bak yaptığı harekete bak. Yaptığı harekete bak. <laughs> Yaptığı harekete bak. Öyle acıtır oğlum. Karin. Gel hadi hadi aşkım hadi gel. Gel baloş.
Bunu bile tutmak var sonra videodan sonra.
Karin.
Sonra ona öpücükle tuttururuz.
O tutulur o kolay. Karin bak Rüzgar öpüyorum.
Dışı çok kötü bir atlayış yapacak.
Hayır dosyalar.
<laughs>
Kötü şeyler oluyor. Rüzgar onu al istersen.
Onu, vallahi ne, ne masa bıraktı ne dosya. Kaldır o mas- dosya yerde, onu da yırtacak şimdi. Rüzgar onları kal. Oraya, öbür masaya ver.
Hepsi dönme defterlerim.
Tut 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 tut.
Dış ses ama bunun, onlar benim ders defterim.
Tamam aşkım ne yapayım?
Hey!
Derin bağırma. Derin öyle bağırma. Derin öyle bağırma. Karin gel.
Rüzgar şarjımı ve şeyi çekin. Masanın altında. Rüzgara gidiyoruz Defne.
Şunu da alalım kesin.
Rüzgar ama öyle hızlı kaçma aşkım. O zaman onun canı da acır. Karin.
Bu daldan dala
Hayır ya, biz neyi kaçırmayı unutsak bu onu alıyor.
Vallahi o, burayı komple boşaltmak lazım. Gel Karin. Gel aşkım gel. Gel babayı gel gel gel. Karin gel bir saniye bir saniye bakayım bakayım.
Dış ses on santimlik sen veririm.
Bak ne yapıyor? Bak Karin bir saniye. Karin. Karin bir saniye. Karin.
Demir sehpanı olanı.
Bir saniye aşkım bir saniye. Karin bir saniye.
Çok geç.
Karin bir bakabilir miyim aşkım? Aşkım bir bakabilir miyim? Niye?
Oh.
Bak Karin. Karin bana bak Karin. Karin bir bana bak.
Defne bu kitap al, bu kitap çok önemli.
Dış ses Karin'e bir tane cips verelim mi?
Tamam ver. Getir ama burada gel. Getir ben vereyim. Getir Defne. Defne buraya çağırayım.
Ben vereyim ben.
Karin. Ama buraya burada gelsin burada yesin. Karin gel. Aman aman.
Ananı. Ananı göğsüm yeme. Göğsüm yeme. Rüzgar öp.
Dış ses bu full rüzgarla
Öp.
Gel.
uğraşıyor.
Rüzgar babamı öp. Rüzgar babamı öp de gelsin.
Gel. Karin.
Anne, anne.
<laughs> Bilgisayarda.
Rüzgar defterlerimi düzelt. Biri sosyal defterim, diğeri Almanca defterim. Onlar çok önemli.
Karin gel. Karin gel mama. Mama mam.
Hayır. Rüzgar öp öp.
Hayır.
Rüzgar öp öp. Bırak. Anne. Rüzgar öp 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 de gelsin cipsini yesin.
Ama güldüreyim.
Karin.
Ver dış ses, ben bir yedirmeye çalışayım. Dur.
Buraya gelsin. Ya defterler atıyor ki yere. Defter <laughs> atıyor. O bilerek atıyor.
Kaligraf yaptı. Rüzgar yüzünü Karin.
Karin gel. Karin gel.
Karin. Ya bir dur. Bir durar çocuk.
Gel lan artık ben de oynarım.
<laughs> Cipsi ver hele yesin. Ver cipsi yesin.
Karin. Karin gel. Karin.
Allah seni ne yapmasın? Ne yapmasın? Ne yapmasın? Neler yapmasın?
Bak cipsi yiyecek şimdi. Cipsi almadı mı?
Karin.
Yeter, bırak, bırak ben de. Yeter. Hayır, hayır.
Yerdeki turuncu defterini al. Hani?
Karin.
Al.
Karin bir sal defterlerimi ya.
Yırtar. Rüzgar onu al. Rüzgar onu yırtar. <laughs> Rüzgar. Defteri al. Karin'i alma.
Lan bırak.
Rüzgar yırtacak ben.
Türkçe defterlerim kopar.
Defne o bütün kitapları alır mısın? Bütün kitapları orada toplar mısınız?
Al benim saçımı da.
Rüzgar sen alır.
<laughs> Rüzgar bütün kitapları topluca alır mısın?
İn lan oradan.
De, neyi top?
Patron. İn lan.
Rüzgar hepsini topluca alır mısın? Ha, Nehir onları da sen. <laughs> Nehir onları sen alır mısın? Nehir onları alır mısın hepsini? Hepsini alır mısın? <laughs>
Türkçe defteri. Lütfen. Lütfen.
Ceviz aldı geldi.
Dur Karin dur aşkım. Bak bir de benimle oynuyor. Gelip bir de beni seviyor. Dur dur aşkım dur. Bak Melih Karin ne yapıyor? Karin.
Ay.
<laughs>
Oh! Bismillah.
Aldı gitti.
Heh, tamam. Hele bir saniye Karin'le bir konuşalım. Karin sen niye şımarıyorsun bak. E tam ben de masanın altına inerim. Ben de masanın altına inerim. Karin sen ne yapıyorsun oraları? Ne yaptın oraları? Ha, ben de inerim oraya. Ben de inerim oraya. Karin ne yapıyorsun?
Karin, Karin. Karin. Öp, çık. Çık oğlum, çık oğlum.
Gel. Gel aşkım. Mama. Karin cips. Bak sen cips çok seversin aşkım. Gel gel gel. Cips seversin aşkım gel hadi. Gel hadi kızım.
Güzel Karin'in suyu alabilir.
Olişum. Olişum.
Ay, ay. Sakın sakın saçlarıma bir şey yapma. Her yerime bir şey yap ama saçlarıma dokunma.
<laughs> Düştü düştü bak baba.
Polis yardım edin.
Şımarığa bak ya. Karin.
Öp, öp.
Karin Rüzgar burada. Heh. Karin'e bez aldık. Altını bağladık. Bezi parçalıyor. Ha bilgisayar, bir bilgisayar. <laughs> Bir bilgisayar.
Allah'tan şey varsa
<laughs> Ay.
Hepsini arkadaşlar.
Rüzgar al. Rüzgar al kafam. Ay.
Attı kendine.
<laughs> Şımarık seni.
İntihar etti.
Masanın altında neler yok?
Orada her şeyi karıştırıyor da o yüzden.
Oo.
Alayım mı?
Evet. <laughs> Rüzgar otur bakayım hele ne yapacak? Otur bir sev. Oğlum sev. Bir saniye otur hele bir sev. Gerçekten sev kucağına hemen şey aa, elinle basınç yap yani acıtmadan durdurmaya çalış. Çak.
Uzun kolu giyip geleyim mi?
Tam git uzun kolu geç çünkü çok ıs ısırıyor. Karin gelir misin? Karin gel. Gel sen niye ısırıyorsun? Aa, Rüzgar peşinden geldi vallahi. Karin gel. Karin.
Bir şey.
Karin gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Çamaşırlara çıktı.
Karin gel. Karin. Sen nereye geçtin? Çamaşırların arasına girdi. Gel aşkım. Gel hadi. Babaya gel. Gel aşkım gel hadi. Geç kalk burada. Gel. Ah, ah saçımı çekti. Karin sen ne yapıyorsun?
Tekrardan zıpladı.
Ama Karin. Dur aşkım bu tarafa gel. Tamam oğlum. Aşkım geç. Tamam aşkım. Biraz dur bir sakinleş. Rüzgar gelene kadar. Bir sakinleş Karin. Karin bir sakinleş. Karin.
Dilini uzattı işte.
Karin bir sakinleş. Bis, Bismillah de, bismillah de, bir sakinleş. Bir kendine gel. Şımarık bismillah de.
Kaçtı rüzgar.
Ağzına.
O bismillah mı dedi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay <coughs>
Çamaşırları sallıyor arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel Rüzgar. Mua, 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 mua.
Çamaşırlıkta deprem oluyor.
Ah.
Sen gittin, o da gitti.
Rüzgar gel.
Rüzgarın üstüne zıpladı dış ses. Gitti.
<coughs> Rüzgar gelir misin buraya?
Hadi gel.
Rüzgar gel, sen gittin o burayı bıraktı. Peşinden geldi.
Öp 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 beni öp.
Rüzgar.
Geliyor geliyor.
Spiderman yemin ederim.
Vallahi gel. Gel Rüzgar gel.
Öyle atladı.
Rüzgar gel. Gözüm vallahi gözümü ah. Gözüme geldi.
Güzel bir şey oldu mu?
Gözüme çırmaladı. Rüzgar sen bu tarafa geç aşkım. Sen bu tarafa geç.
Nerede lan?
Rüzgar. <clears throat> Gelir misin sen buraya? Rüzgar çağır. Karin.
Geldi geldi ses, geldi geldi ses.
Karin gel. Gel aşkım.
Üstüne çıktı.
Karin gel. Rüzgar sen bu tarafa geçer misin? Rüzgar bu tarafa geçer misin?
Spiderman.
Rüzgar.
Spiderman.
Sen oraya geçer. Çağır oradan.
Gel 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 gel.
Gel.
Karin, Karin gel.
Geliyor ses. Yani geri durdu. Geliyor geliyor.
Hmm.
Dış ses bak bak Spiderman uçacak.
Gel Rüzgar sen. Tamam.
Öp. Haydi. Ayaklarımı ayaklarımı değil. Ne olur.
Karin gel. O, o nasıl bir atlama şekli? O nasıl bir atlama şekli? Karin.
Spiderman.
Kendimi tuttu.
Gel ben öpeceğim Rüzgar sen.
Dış ses onu çek bak nasıl parkur yapıyor.
Bak. Karin. Karin.
Şu an bir şey kemirmekle meşgul.
Anlamıyor.
Elbise kemiriyor.
Elbiseleri kemiriyor.
Rüzgar arada ben şu an ha orada.
Gel Karin. Gel oğlum. Tamam. Gel.
Spiderman.
Gel Karin gel.
Ağzı oldu.
Tamam.
Karin yoruldun tam aşkım. Hadi hadi yoruldum bitirelim. Hadi bitirelim. Tamam arkadaşlar geçin videomuzu bitirelim, çok yoruldu.
Arkadaşlar.
<clears throat> Hadi geçin oraya.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Derin korkma, derin korkacak bir şey yok.
Burası düştü.
Hadi korkacak bir şey yok. Karin de mi? Dur aşkım. Karin dur tamam şımarma. Hadi bitiriyoruz videoyu.
Aa kızım. Arkadaşlar like atın. O da sakız çiğniyor galiba.
Yok bir şey, şey, cevizi kabuğunu parçalamaya çalışıyor.
Bu arada elimi de ısırmaya başladı. Tam Karin şımarıyorsun ama aşkım. Aşkım tam şımarıyorsun.
Baba ay zıplıyor.
Hadi bitiriş yapalım.
Evet arkadaşlar siz- evet like atın, abone olun.
Arkadaşlar like atın. Abone olun. Yorum atın. Güzel güzel.
Evet, birbirinizi önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar üç günde her yerimi çizdi.
Instagram hesabımızı takip edin.
Evet. Bir de ne yapacağız arkadaşlar? Karin'le videolarımız geliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Hemen hemen iki günde bir tane video atacağız, tamam mı?
Evet.
Hadi ne yapıyoruz?
Sizi çok seviyoruz.
Bye
Bye bye.
Bye bye.
bye.